Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Irak'taki pek çok İngiliz sömürge görevlisinden biri olan ve görece Kürt yanlısı görüşleriyle bilinen Binbaşı Noel'in bir keresinde şöyle dediği aktarılır: ABD Başkanı Wilson'un herkes istediğini yapsın haline dönüşüp boşa umut veren prensibi, yani halkların kaderini tayin hakkı prensibi bütün parıltısıyla ufuktan yükselmektedir. Osmanlı Kürtleri avazları çıktığı kadar bağırırlarsa Wilson'un kendilerini duyacağını ve Diyarbakır'ı kendi başlarına ve kötü yönetmelerine izin vereceğini, Türklerle paylaşmaları gerekmeden şişmanlamaya devam etmelerini sağlayacağını sanıyorlar. Binbaşı Noel'in bu sözleri tipik bir sömürge görevlisinin söyleyebileceği oryantalist sözler ve ancak gerçekte Binbaşı Noel'in dediği gibi oldu. Kimse Kürtleri duymadı. Kimse söz konusu prensibi Kürtler için gündeme almadı. Kürtlerin payına hiçbir şey düşmedi. Kürtlerin de bu konuda ne derece başarılı çabalara sahip oldukları da elbette tartışılabilir. Genel geçer kanıya göre nüfus oranları bakımından Kürtler Orta Doğu'daki dört büyük milletten biridir. Ve fakat bu millet tarihsel anayurtları dört devlet arasında bölüşülmüş ve statüsüz bırakılmıştır. 20. yüzyılın ilk çeyreğinde Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Kürdistan coğrafyasının da dahil olduğu Orta Doğu'da siyasi harita ve düzen değiştirilip yeniden kurgulanırken Kürtler bu yeni düzende kendilerine yer bulamadılar. Bunun milli, bölgesel ve uluslararası olmak üzere siyasi, ekonomik, diplomatik, askeri vesaire pek çok nedeni var elbette. Şimdilik bu hususları bir yana bırakalım ve şu soruya bakalım. Ortaya çıkan yeni siyasi düzende kendi kaderlerini tayin etme hakkını elde edememiş olan Kürtlerin konumları ne oldu? Özellikle 1970'lerden beri vurgusu ve politik ağırlığı zaman zaman değişmekle birlikte pek çok Kürt siyasi oluşumunun argümanlarına bakılırsa Kürtlerin Birinci Dünya Savaşı'ndan bugüne sahip oldukları konum sömürge konumudur. Yani Kürdistan bir sömürgedir. Peki bunun egemen devletlerin, yani Kürdistan coğrafyasında egemen olan sömürgeci devletlerin siyasetindeki karşılığı nedir? Kürdistan ve sömürgecilik konularında en fazla söz söylemiş isimlerin başında kuşkusuz İsmail Beşikçi gelir. Beşikçi sömürgecilik biçimlerini iki kategoride değerlendirir. Tam sömürgeler, yarı sömürgeler. Tam sömürgeler henüz devlet kurma aşamasına gelmemiş, yayılmacı kapitalist bir devletin ekonomik, siyasi, idari, kültürel bakımından denetim altına aldığı toplumlardır. Sömürgeci devletler tam sömürgeleri genel vali, komiser, naip, askeri vali gibi merkezden atadıkları kişiler aracılığıyla yönetiyorlardı.
Bununla birlikte etkili olabilmek için yerel kadrolara da çeşitli görevler veriyorlardı. Bütün bunlar yapılırken sömürgenin sınırı çiziliyordu. İngiltere'nin Güneydoğu Asya, Afrika, Güney Amerika ve Okyanusya'daki sömürgeleri bu nitelikteydi. Yarı sömürgeler ise zaten bir devlete sahip toplumlardı. Örneğin İngiltere'nin bir zamanlar bir şekilde politik ve ekonomik olarak etki ettiği İran, Çin, Osmanlı İmparatorluğu gibi ülkeler bu kategoriye girer. Bu durumda Beşikçi'ye göre Kürdistan'ın durumu tam sömürge ve yarı sömürge statülerinden hiçbirine uymamaktadır. Kürdistan sömürge bile değildir. İsmail Beşikçi bunları ileri sürerken elbette Kürdistan'ın sömürge olduğunu reddetmiyor. Aksine vurgulamak istediği husus statüsü bile olmayan bir sömürge durumudur. Nihayetinde sömürge, Beşikçi'nin de dikkat çektiği üzere bir statüdür. 1980'lere gelindiğinde neredeyse bütün tam ve yarı sömürgelerin bağımsız devletler haline gelmesi süreci tamamlanmıştı. Üstelik büyük oranda sömürgeci güçlerin belirlediği siyasi sınırlar çerçevesinde ve Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası kuruluşların milletin kaderini tayin hakkını içeren bağlayıcı nitelikteki hukuki ve siyasi metinleri esas alınarak bu gerçekleşmişti. Kürtler ise sömürge statüsüne bile sahip olmadıkları için bu gelişmelerden de yararlanamamış, uluslararası alanda varlıkları da tanınmamıştı. Kürtlerin statüleri aslında uluslararası alanda egemenlikleri altında bulundukları ülkeler çerçevesinde tanınıyordu. Bu durumda Türkiye'de Kürtler devletin resmi söylemine uygun olarak Türktüler. Irak'ta 2000'li yıllara kadar resmi düzeyde hakları tanınmamışsa da azınlıktılar. İran'da da hakeza öyle ve Suriye'deki Kürtleri pek anan ise yoktu. Bugünkü durum elbette biraz daha farklıdır ve fakat hem bölgesel hem de uluslararası düzeyde Kürtlerin mevcut konumlarını gerek sömürge, gerek azınlık, gerekse de millet olarak resmen kabul eden herhangi bir gelişme de yoktur. Irak ve kısmen de Suriye'de farklı olmakla birlikte genel kabul hala egemen devletlerin belirlediği çerçevededir. Türkiye örneğini ele alalım. Bugün artık en azından açık biçimde resmi düzeyde Kürtlerin var olmadıkları ya da aslında Türk oldukları vesaire savunulmuyor. Kürtlerin varlığı hatta din kardeşleri vesaire oldukları şeklinde kabul ediliyor. Bunun için oldukça kısıtlı düzeyde bazı kültürel hakların tanındığı da söylenebilir. Ki bu hakların kullanımı da tamamen Türk yönetiminin keyfiyetine bağlıdır ve doğrudan Kürtlerle ilişkilendirilerek tanınmamıştır. Örneğin Türkçe dışındaki dillerde yayın sözüm ona Türkiye'de yasal olarak serbest. Devlet kanalında Kürtçe yayın yapılabiliyor. Ancak buna dair yasada Kürt dili diye bir ibare geçmez. Bunun yerine yerel dil ve lehçeler ifadesi söz konusudur Ve daha da önemlisi, devlet ancak çizdiği sınırlar dahilinde bu yerel dil ve lehçelerin konuşulabileceğini sık sık hatırlatır. Aksi durumda son olarak Diyarbakır'daki Pine Kafe örneğinde olduğu gibi terör ile suçlanmak işten bile değildir. Öbür yandan Türk devletinin bütün askeri, siyasi, diplomatik, ekonomik, kültürel vesaire tedbirlerine ve soykırım düzeyindeki uygulamalarına rağmen Kürtler yok olmadıkları gibi Türk de olmadılar. Aksine bugün epey dinamik bir Kürt muhalefeti de var. Fakat değişmeyen sonuç statüsüz oldukları gerçeğidir. Pek çok Kürt milliyetçisine ve oluşumuna göre belirttiğim gibi Kürtler sömürge bir millettir. Fakat Türk devleti nezdinde böyle bir şey söz konusu değildir. Peki gerçekte durum Türk devletinin iddia ettiği gibi mi? Şimdiye kadar ki 22 podcast ve yazıda Türkiye'nin Kürt tarihini anlatırken defalarca ve farklı örnekler çerçevesinde elbette bu sorunun yanıtını verdim. Bu vesileyle bu yazıları ve yayınları okumanızı veya dinlemenizi tekrar önereyim. Ancak bu sorunun yanıtını bu kez farklı veriler ışığında, yani Türk devletinin egemenliği altındaki Kürdistan parçasında yürürlüğe koyduğu yönetim şekillerinde ve buna dair devlet yetkililerinin belgelerinde arayalım ve bakalım. Türk devletine göre de Kürdistan sömürge midir, değil midir? Mustafa Kemal döneminin değişmeyen bakanlarından biri 1925-1938 yılları arasında Dışişleri Bakanlığı koltuğunda oturan Tevfik Rüştü Aras'tı. Aras daha bakan koltuğunda oturmadan önce, daha doğrusu daha Cumhuriyet bile ilan edilmemişken 1920'de ilan edilen 1. Meclis'te Manisa, o zamanlar Menteşe ilinin vekiliydi. Bu meclisin bir oturumunda iskan ve muhacerat konusu tartışılırken Aras, memleketin Türkleştirilmesi için Alman modelinden söz etmişti. Buna göre Almanlar Alman olmayan yerleri Almanlarla teksif etmek için kolonizasyon yapıyorlardı. Daha kuruluş aşamasındaki Türkiye'de bunu yapmalıydı. Bu siyaset Osmanlı'nın son yıllarında iktidarda olan İttihat ve Terakki Cemiyeti tarafından da aslında benimsenmişti. Fakat tamama erdirmek için güçleri yetmemişti. Osmanlı dağılınca Alman olmayan yerleri Almanlaştıran bu uygulama Türk olmayan yerlerin Türkleştirilmesi şeklinde Mustafa Kemal'in Cumhuriyeti tarafından hayata geçirilmeye çalışıldı. Nitekim Tevfik Rüştü Aras 1930'da bu kez Dışişleri Bakanı olarak Cenevre'de Milletler Cemiyeti'nin, yani o zamanlarki Birleşmiş Milletler'in Britanyalı temsilcisine şöyle demişti. Türk hükümetinin Kürt politikası şimdilik düzeni korumaya yönelik bir askeri işgalden ve nüfusun tamamen kat'i suretle silahsızlandırılmasından ibarettir. Gelecekte Kürtleri kitlesel bir Türk nüfusu içinde boğacak yoğun bir sömürgeleştirme ihtimaliyle karşı karşıya kalınabilir. Aras'ın ihtimal olarak sözünü ettiği durumun hayata geçirilmesi için kendisi gibi mesai yapan başkaları da vardı.
1925-27 yılları arasında İçişleri Bakanlığı koltuğunda oturan Cemil Uybaydın, 1925 tarihli devlette sunduğu gizli raporunda doğrudan doğruya Şark'ta müstemleke yani sömürge idaresinin kurulmasını istemişti. Yeterli bütçe ve yetkiye sahip bir genel müfettişlik kurulmasını, müstemleke tarzı idaresinin uygulanmasını, doğuda valilerin güvenlik ve düzen konularında doğrudan doğruya umum müfettişliğe bağlanmasını ve umum müfettişin de ordu karargahında konumlanarak yönetim icra etmesini önermişti. Bu önerileri gündeme getiren dönemin İçişleri Bakanı Cemil Uybaydın ile aynı yılda yani 1925'te Maliye Bakanı olan Abdülhalik Renda da Türkleştirme siyasetine dair bir dizi önerinin ardından Kürdistan'da 10 sene müddetle sıkı yönetim ilan edilmesini buyurmuştu. Bunun anlamı da müstemleke yani sömürge idaresinin kurulmasıydı elbette. Türkiye Cumhuriyeti'nin en uzun süreli Genelkurmay Başkanlığı'nı yapmış olan Fevzi Çakmak'a göre de Kürdistan'da sömürge yönetimi olmalıydı. Bu nedenle 1930'da Dersim bölgesine dair görüşlerini ve tedbirleri önerdiği raporunda Kürtlüğün Türklük içinde eritildikten sonra genel geçer hukukun Kürt bölgesinde hayata geçirilmesini isteyen Fevzi Çakmak, bir yandan hava kuvvetleriyle Kürt köylerinin yerle bir edilmesini gerektiğini vurguluyordu, öbür yandan şunu öneriyordu: Dersim'in yönetimi koloni yani sömürge yönetimi gibi ele alınmalı ve burada bir koloni idaresi kurulmalıdır. Kürdistan'da sömürge yönetim usullerinin geçerli olmasını isteyen kişilerden biri de Umumî Müfettişlik görevinde bulunmuş olan Avni Doğan'dı. Türkiye'nin Kürdistan'daki varlığını Avrupalıların Afrika'daki varlığına benzeten Doğan bununla gurur duyuyordu. Bürokrat Burhan Ulutan da 1947'de yazdığı gizli raporunda devletin silah kuvvetiyle halka hakim olmaya çalıştığını ve Kürdistan'da adeta bir müstemleke devleti gibi var olduğunu kaydetmişti. Bütün bu örnekler Türkiye'nin ilk 20 yılındaki yetkililerinin Kürdistan'ı nasıl ele aldıklarını ve ne tür bir yönetim biçimini benimsediklerini ortaya koymaya yetiyor. Ama gerçekte olup bitenler bundan çok daha fazlasını ifade ediyor. Zira dikkat çektiğim raporlarda dile gelen önerilerin hayata geçirildiğini ve en önemlisi de bu öneri ve uygulamaların sadece Türkiye'nin ilk 20-30 yılıyla sınırlı kalmadığını görmek gerekiyor. Nitekim Kürdistan için müstemleke yani sömürge idaresi önerilirken bunun kurumsal ifadesi olarak umumi müfettişliğin kurulması isteniyordu. Bu kurum 1927-1952 yılları arasında yürürlükte tutuldu. Özel bir hukuka dayanan müfettişliğin kapsamını anlamak açısından ise İsmet İnönü'nün 1935 tarihli Gizli Kürt raporunda ifade ettiklerine bakılabilir. İnönü şöyle demişti: Bu birimin mıntıkaları dahilinde müdahil olamayacağı iş yoktur.
Herhangi bir emri ya da tedbiri durdurma yetkisine sahiptir. Asayiş, iskan ve program konusunda vekaletlerin yani bakanların yegane muhatabıdırlar. Mütemadi teftiş lüzumu, hudut meseleleri, iskan meseleleri, birkaç vilayeti alakadar eden ekonomi ve muvasala programları ve yer yer özel adliye rejimi geniş salahiyetli, geniş teşkilatlı genel inspektörle temin edilebilir. İsmet İnönü'nün burada dediği genel inspektör yani umumi müfettiş yani genel müfettiş demektir bu. Dolayısıyla Hamit Bozarslan'ın dikkat çektiği gibi varlıkları inkar edilen Kürtler azınlık statüsüne sahip olmadıkları halde gerçekten de Kemalist iktidar tarafından bir koloni gibi yönetilmişlerdir. Yalnızca ebedi şef yani Mustafa Kemal önünde sorumlu olan 3 genel müfettişin kontrolü altına girmişlerdir. Halk evleri bu bölgede yaygın bir şekilde kurulmuştu ama tek parti mevcut değildi. Sadece genel müfettişlikler siyasi bir faaliyet gösterme icazetine sahiptiler. 1952'de Umumî Müfettişlik kaldırıldı. Ancak Kürdistan'ın yönetilmesine dair muamele elbette pek değişmedi. Zira Türkiye için Kürtlerin Türkleştirilmesi ve olası bir Kürt muhalefetinin ortaya çıkmaması, çıkacaksa da şiddetle bastırılması temel resmi siyasetti. Bu yüzden 27 Mayıs 1960, 12 Mart 1971 ve 12 Eylül 1980'deki askeri darbelerin temel gerekçelerinden biri Kürtlerdir. Daha doğrusu Kürtlerin hak ve özgürlüklerine dair muhalefetin ortaya çıkmasıydı. Bu nedenle darbecilerin Türkiye genelinde uyguladığı şiddetin Kürdistan'da kat be kat olduğunu ve sıkı yönetim esaslarının her zaman geçerli olduğunu belirtmek gerekiyor. Nitekim 1978-1984 yılları arasında Türkiye'nin egemenliği altındaki Kürdistan parçasının neredeyse tamamında resmen sıkı yönetim idaresi vardı. Bu da devletin atadığı valilerin bile sözünün geçmediği, her bakımdan askerlerin tek otorite olduğu anlamına geliyordu. 1984'ten sonra ise devlet olağanüstü hal uygulamasına başladı. Bu bir bakıma umumi müfettişliğin geri gelmesi demekti ve aynı zamanda sıkı yönetim uygulamasından vazgeçilmesinin de çok temel bir nedeni vardı. Bunu birazdan açıklayacağım. Olağanüstü hal uygulaması ilk olarak Temmuz 1987'de Diyarbakır, Elazığ, Hakkari, Bingöl, Mardin, Siirt, Dersim ve Van illerinde uygulandı. Bu illere daha sonra Muş, Bitlis ve Adıyaman dahil edildi. 1990 yılında il olarak ilan edilen Batman ve Şırnak da OHAL kapsamına alındı. Böylece OHAL 13 ilde yürürlüğe konuldu. Olağanüstü hal bölge yönetimi her 4 ayda bir olmak üzere toplamda 46 kez Bakanlar Kurulu kararı ile uzatıldı.
Bazı illerde 15 yıl aralıksız süren OHAL 30 Kasım 2002'de Bakanlar Kurulu kararı doğrultusunda yine bir kanun hükmünde kararname ile yürürlükten kaldırıldı. OHAL ile birlikte bir bölge valisi de görevlendirildi. OHAL Valiliği, Olağanüstü Hal Kanunu'nun 11. maddesinde belirtilen tedbirlerin alınmasıyla görevlendirildi. Olağanüstü yetkilerle donatıldığı için süper vali olarak da nitelenen OHAL Valiliği, anayasayı askıya alma yetkisine bile sahipti. OHAL Valiliğinin kanun maddesinde belirtilen bazı yetkileri örneğin şöyleydi: Sokağa çıkmayı sınırlamak veya yasaklamak, belli yerlerde veya belli saatlerde kişilerin dolaşmalarını ve toplanmalarını, araçların seyirlerini yasaklamak. Olağanüstü hal ilan edilen bölge sakinleri ile bu bölgeye hariçten girecek kişiler için kimlik belirleyici belge taşıma mecburiyeti koymak. Gazete, dergi, broşür, kitap, el ve duvar ilanı ve benzerlerinin basılmasını, çoğaltılmasını, yayımlanmasını ve dağıtılmasını, bunlardan olağanüstü hal bölgesi dışında kalmış veya çoğaltılmış olanların bölgeye sokulmasını ve dağıtılmasını yasaklamak veya izne bağlamak. Basılması ve neşri yasaklanan kitap, dergi, gazete, broşür, afiş ve benzeri matbuayı toplatmak. Söz, yazı, resim, film, plak, ses ve görüntü bantlarını ve sesle yapılan her türlü yayını denetlemek, gerektiğinde kayıtlamak veya yasaklamak. Her nevi sahne oyunlarını ve gösterilen filmleri denetlemek, gerektiğinde durdurmak veya yasaklamak. Kamu düzeni veya kamu güvenini bozabileceği kanısını uyandıran kişi ve toplulukların bölgeye girişini yasaklamak, bölge dışına çıkarmak veya bölge içerisinde belirli yerlere girmesini veya yerleşmesini yasaklamak. Kapalı ve açık yerlerde yapılacak toplantı ve gösteri yürüyüşlerinin yapılacağı yer ve zamanı tayin, tespit ve tahsis etmek, izne bağladığı her türlü toplantıyı izletmek, gözetim altında tutmak veya gerekiyorsa dağıtmak. Bu yetkiler olağanüstü hal bölge valiliğinin yetkileriydi. Tamamen yasakçı politikalarla kurgulanan ve tek elde yetkiyi toplayan OHAL, Bölge Valiliği, Olağanüstü Hal Koordinasyon Kurulu, Jandarma Asayiş Komutanlığı, özel askeri ve polisiye birlikler ile koruculuk gibi güvenlik aygıtlarıyla yürürlükte tutuldu. Ayrıca hukuk mercileri ve diğer sivil yönetim aygıtlarının tamamı da OHAL çerçevesinde hareket etti. Yeri gelmişken biraz önce de bahsettiğim gibi özellikle bu hususa dikkat çekmek istiyorum. Aslında devlet zaten yürürlükte olan sıkı yönetim uygulamasına 1984'ten sonra da devam edebilirdi. Ancak onun yerine OHAL'i tercih etti. Bunun çok önemli bir nedeni var. Zira OHAL ile sıkı yönetimin anayasadaki tarifleri birbirinden biraz farklıydı. Sıkı yönetim ilanı OHAL ilanını gerektiren hallerden daha vahim şiddet hareketlerinin yaygınlaşması veya savaş hali, savaşı gerektirecek bir durumun baş göstermesi, ayaklanma olması veya vatan veya cumhuriyete karşı kuvvetli ve eylemli bir kalkışmanın veya ülkenin ve milletin bölünmezliğini içten veya dıştan tehlikeye düşüren şiddet hareketlerinin yaygınlaşması sebepleriyle olabilir.
Olağanüstü yönetim rejimleri arasında bir diğer fark bu yönetimlerde yetkili ve görevli organlar açısındandır. Sıkıyönetim ilanıyla birlikte kolluk, görev ve yetkileri askeri makamlara geçmesine rağmen o hallerde sivil makam ve mercilerin yetkileri artmakta fakat askeri otoritenin yönetimi ele alması söz konusu olmamaktadır. O hallerde sadece bazı zorunluluklar nedeniyle sivil makamların askerlerden yardım istemesi olanağı doğmaktadır. Türk Anayasası açısından OHAL ile sıkıyönetim uygulamalarının ifade edilme biçimi böyledir. Ancak gerçekte durum çok farklıydı. Öncelikle OHAL'in her 4 ayda bir uzatılması ortada bir savaş halinin olmadığı kabulüne dayanıyordu. Savaş halinin kabulü anayasal olarak sürecin uzatılmasını gereksiz kılıyordu ve bu durum mücadele edilen gücün, yani bu durumda PKK'nın meşru bir taraf olarak muhatap alınmasını gerektiriyordu. Devlet bu durumdan kaçınmak ve gerçekte bir savaş hali söz konusu olmasına rağmen bunu asayiş sorunu haline indirgemek amacıyla anayasaya göre en düşük olağanüstü yönetim biçimi olarak bu hali tercih etti. OHAL uygulaması ile ilgili Naif Bezwan'ın şu görüşleri de ayrıca dikkate değerdir. Şöyle yazıyor: Bölge valiliği legal olağanüstü çerçevesinde kurulmasına rağmen gerçekte diğer olağanüstü hal yönetim usullerinden olan sıkıyönetim, seferberlik ve savaş halini de kapsayacak şekilde kurumsallaştırıldı. Böyle bir yönetimin tercih edilmesinin nedeni kapsamlı ve yaygın bir şekilde işlenen devlet suçlarını kamufle etmek, siyasi sorumluluğu legal düzeyde geçersiz kılmaktı. Dolayısıyla legal ama faili meçhul bir sistem ortaya çıktı. Bu rejim başta yaşama hakkı olmak üzere bütün temel hak ve özgürlüklerin özüne dokunacak şekilde uygulandı. Bütün bu nitelikleriyle her ne kadar anayasada görev ve yetkiler sivil makamlara verilmişse de OHAL aynı zamanda tam anlamıyla bir askeri baskı rejimiydi. Zira uygulamaların tamamı askeri mücadele stratejisine uygundu. OHAL valisi anayasadaki tarife uygun biçimde sivil bir kişi olarak en üst otorite konumunda olsa da belirleyici olan askeri kurullar veya yetkililerdi. Bu durum Kürt meselesini gerekçe yaparak Türkiye'nin tamamında tahkim edilen askeri vesayete de uygun bir sonuçtur. Nesrin Uşarlar'ın sivil otoritenin askeri otoriteye tabi olduğu dönem olarak OHAL zamanını tarif etmesi bu bakımdan dikkate değerdir. 2002 yılına gelindiğinde OHAL kaldırıldı. Bu kararın alınmasında söz konusu dönemde Avrupa Birliği'ne üye olma sürecinin yarattığı etki belirleyiciydi. Bunun Kürt meselesini de yansıyan birkaç yıllık göreceli yumuşamaya yol açtığı belirtilebilir. Ancak 2004'ten sonra yeniden şiddet yöntemleri benimsendi ve arada bazı çözüm çabaları söz konusu olmuşsa da kesintisiz bir şiddet dalgası var.
2016 ile birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin Kürt meselesini bastırmak için yeniden neredeyse 100 yıldır denenen her türlü aparatı devreye koyduğu belirtilebilir. Bunlardan biri de kayyum uygulamasıdır. Kürt muhalefetinin Kürdistan'da kazandığı belediyelerin başkanlarını ve meclis üyelerini tutuklayan Türk hükümeti bunların yerine 2016'dan 2024'e 3 dönem boyunca valileri, kaymakamları kayyum olarak atadı, atamaya devam ediyor. Bu da Kürtlerin kullandıkları oyların hiçbir değerinin olmadığını, devlet nezdinde Kürdistan'ın idaresine dair değişmeyen bir siyasetin var olmaya devam ettiğini gösteriyor. Akademisyen Naif Bezwan'a göre şimdiye kadar bahsettiğim bütün idare biçimlerini kapsayacak biçimde aktaracak olursam, olağanüstü hal rejimleri Türkiye Cumhuriyeti'nin Kürdistan politikasının araçları ve aygıtları ve neredeyse olağan bir durum olarak sistematik ve periyodik biçimde 53 yıl boyunca yürürlükte tutuldu. Buna kayyumlarla geçen son 8 yılı da eklediğimizde 61 yıl eder. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100 yıllık tarihinde Kürdistan 61 yıl boyunca resmi olarak olağanüstü yönetim usulleriyle yönetildi. Geriye kalan 40 yılda da esasında pek değişen bir şey yoktu. Bütün bu verilerden sonra son kayyum atamasıyla birlikte sıklıkla sorulan Batı illerinde farklı, Kürt illerinde farklı hukukun neden geçerli olduğu sorusunun cevabı da ortaya çıkıyor. Zira Kürdistan'daki idari sistem farklı ve hukuk da, ekonomide, asayişte, sosyal hayatta, kültürel çerçevede, siyaset de buna göre farklı oluyor. Ve en başa dönecek olursam, bütün bu veriler Türk devletinin gerçekte Kürdistan'ı nasıl bir sömürge sistemiyle yönettiğini, yönetmeye çalıştığını gösterirken, öbür yandan iç yazışmalarında, resmi raporlarında Türk devleti bu hakikati kabullenip uygulamalarıyla bunu ortaya koyarken, söylem ve siyasetinde ise inkarcı olmaya devam ediyor. Zira sömürgede nihayetinde uluslararası hukukta tanımlanmış bir statüdür ve Türk devleti bunu siyaseten kabul ettiğinde meselenin rengi bambaşka olur.